Çadırı kuracak, kamp yapacağım alanı buldum. Şu yukarıda bir yerde. Ee, birazdan oraya kuracağım. Hava kararmak üzere, iki saatim var. Ee, geceye yetecek kadar bir odun toplamam lazım. Eşyalarımın bir kısmını taşıdım. Ee, motorum şu aşağıda bir yerde kaldı. Malum orman şartları. Yollar elverişli değil motor sürmeye. Getiremedim. Bir de şu çam iğnelerinden dolayı motor çok kayıyor. Lastiklerim de uygun değil. Eşyalarımı taşıyayım. Ortamı kurayım, çadırımı kuracağım. Odunlarımı toplayacağım. Ondan sonra yemeğimi yapacağım. Acıktım çünkü. Bayağı geç oldu saat. Bayağı da terledim. Motoru bırakmaya gönlüm el vermedi. Aşağıya bırakamadım. Aldım geldim motoru da. Hemen acil bir şekilde odun toplamam lazım. Hava karanlıktan ormana girmek biraz sıkıntı. Tedbirli olmakta fayda var. Odunumu toplayayım. Şimdi odunumu toplayayım. Ondan sonra ufak bir yemek yapacağım. Görüşmek üzere.
Fıtı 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 fıtı.